Merhaba, ben Dilara Ağcıoğlu. Şu an üniversiteye hazırlanıyorum. Voleybola lise yıllarında başladım. Voleybol benim için gerçekten büyük bir tutku. Sahada mücadele ederken takım olabilmenin gücünü gerçekten tam olarak anlayabiliyoruz.
Ben İrem Öner, Ayvansaray Üniversitesi BESYO öğrencisiyim. 6 yaşımdan beri voleybolla uğraşıyorum. 8 yıl boyunca okul takımlarında voleybol oynadım. Onun haricinde iki farklı kulüpte de voleybol oynadım.
Ben Ahmet Necmettin Ungan, Ankara Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi mezunuyum. 2 yıl lisanslı olarak voleybol oynadım. 8 senede toplamda okul takımlarında, lise takımında ve üniversite takımında voleybol oynadım.
Benim adım Sedef, 18 yaşındayım. 8 yıl voleybol oynadım. En başta spor okuluna kendi çabamla gittim. Sonra oradaki hocam sayesinde kulübe gittim. Liseye geçtiğimde de okul takımında oynadım.
Filenin Sultanları belgeselini izledim ve gerçekten çok yararlı buluyorum.
Evet, izledim. Gerçekten çok başarılı bir belgesel. İzlerken sanki sahadaymışçasına kendimi hissediyorum ki zaten izleyen herkes de bu şekilde hissetmiştir diye düşünüyorum.
Çünkü gerçekten yarattığı etkiyi insanlar üzerindeki milli duyguyu fazlasıyla bize yansıtan bir takımımız var ve çok da başarılılar. Gurur duyuyorum.
Evet, izledim. Çok da hoşuma gitti. Zamanında bir profesyonel takımda staj yapmıştım. O yüzden Sebat belgeselini izlerken o yaşadığım günler, tecrübe ettiğim günler aklıma geldi. Biraz da olayın içini bilmekten dolayı çok hoşlanarak izledim ve çok keyif aldığım bir belgeseldi.
Gerçekten böyle tüylerim diken diken oldu. Arkadaki o yani biraz da kadınların gücünü yansıtması beni çok garip hissettirdi. Gerçekten güzel bir belgesel olmuş.
Çünkü bize çok iyi bir ilham veriyorlar aslında. Savaşmamız gerektiğini, güçlü durmamız gerektiğini, ayakta durmamız gerektiğini ve bir kalıp içerisinde yerleşmememiz gerektiğini öğrettiler bize. Ve tüm Türkiye açısından aslında bu çok iyi bir şey. Çünkü küçük yaştan itibaren küçük çocukları bile aileleri spora yazdırmaya başladılar. Bu milli maçlar başladığından itibaren.
Belgeseli izledikten sonra beni etkileyen şeylerden biri de şuydu. Tekrardan mücadeleye geri dönmek isteği, tekrardan voleybol oynama isteği. Çünkü bize öylesine sevdirdiler ki voleybolu, birlikte olduklarında neleri başarabileceklerini, nasıl mücadele edileceğini gerçekten takım olarak gösterdiler hep birlikte. Bu sayede birçok Türk genci, birçok Türk kızı gerçekten Voleybola başlama isteği belki de uyandırdı.
Özellikle belgeselde maçın içinden kesitler verdiği için biraz da püf noktalarını söyledi. Yani aslında çok görünmeyen bir yönü anlattığı için ister istemez kendine çekiyor belgesel. O yüzden belgeselin çok farklı bir yönü vardı. Özellikle bir sporu bu kadar yakından anlatması çok etkiledi.
Belgeselin bana aktardığı şey pes etmemek. Yani hiçbir zaman pes etmemek.
Yani fotoğraf çok ikon oldu ama büyük ihtimalle Eda Erdem'le özdeşleşmek isterdim. Çünkü o takıma liderlik etti. Hem tecrübesinden dolayı hem de kendisinden dolayı, oynayışından dolayı. Çok güçlü bir karakter olduğunu düşünüyorum. Yani tabii burada biraz egoistik yapmak istemiyorum ama kendi oynadığım dönemde de hep öyle olduğumu düşünürdüm. O yüzden Eda Erdem'le özdeşleşirdim.
Ben kendimi Naz Aydemir'le özdeştirirdim. Çok başarılı bir pasör, çok yetenekli bir kadın ve kendimi biraz da ona benzetiyorum ve ona örnek alıyorum aslında. Ben de bir pasör olarak.
Kesinlikle Eda Erdem. İlk unsur tabii ki de Fenerbahçeli olması, Fenerbahçe'nin takım kaptanı olması. Liderliğiyle gerçekten beni kendine o kadar çok çekiyor ki bir takım kaptanı, bir lider nasıl olur onu sanki kendimmiş gibi görüyorum. Gerçekten çok başarılı bir lider. Takımını nasıl yönetebileceğini, kaybettiğinde ya da kazandığında nasıl takımı toplayabileceğini çok iyi şekilde yansıtıyor sahaya. Sanki taraftarların ruhu gibi sahada mücadele ediyor, o da bizim gibi.
Ben birazcık Cansu Özbay'la böyle kendimi pasör olduğu için benzetiyorum. Çünkü ben boyumun yetmediği yerde aklımı kullanıyorum. O da böyle, onun da öyle yaptığını düşünüyorum ve yani sürekli onu izliyorum. Yani nereden nasıl pas çıkarabiliyor, gücünü, kuvvetini her şekilde böyle kendini sahaya yansıtabiliyor. Ben de onu kendime örnek alarak oynuyorum sahada.
Filenin Sultanları'nın çok iyi bir takım ruhu var. Koçları olsun, kendi aralarındaki iletişimleri olsun çok başarılılar. Ve bu başarının altında bence onların birlik olmaları yatıyor. Sanki görünmez bir iple birbirlerine bağlılar. Oyun içinde ve oyun dışında da olmak üzere.
Kaybetseler de kazansalar da hep birlikte hareket ettiler. Milli takımın mücadelesi neredeyse Türk milletinin mücadelesiyle bağdaş bir şekildeydi. Aynı zamanda Ebrar'ın mücadelesi bizleri de çok derinden etkiledi. Ebrar ve milli takımın mücadelesi oldukça etkileyiciydi.
Bence inanmışlık diye tek kelimeyle açıklasam inanmışlık derim yani. Bir inanmışlık abidesi hepsi. Özellikle Eda Erdem'in o çok ünlü bir pozu, kolunu uzatarak bir fotoğrafı var. Çok da eleştirildi yanlış bir şekilde. Ama o fotoğrafı görünce Filenin Sultanları'nın tamamen inanmışlık olacağını söyleyebilirim tek kelimeyle özetlemek gerekirse.
Bir dayanışma var. Aslında bütün millet arasında bir dayanışma oluyor onlar maçlara çıktığı zaman.
Bu duygu bize de geçtiği için bizim de keşke biz de orada olsak, keşke biz de onlar kadar savaşsak diye içimizden geçirmiyor değiliz açıkçası. Biz kendimiz oynarken de yaşıyoruz aslında bunları. Ama ne kadar burukluk yaşasak da bir şekilde oyuna devam etmek zorundayız. Çünkü oyun bitmiş değil ve dönülmeyecek yerlerden dönülebiliyor. Her zaman için bu geçerli. Onlarda da bunları gördük. Asla pes etmiyorlar ve bize de pes etmememiz gerektiğini öğretiyorlar aslında.
Kadınların gücünü sahada çok iyi bir şekilde yansıtıyorlar. Çünkü bu zamanda kadınlarımızın, kızlarımızın, yani kendim için de söyleyebilirim ki çok değer görmediğini, spora yöneltmediklerini, yani kadınları ve kızları spora yöneltmediklerini görüyorum.
Türkiye o zaman ekonomik anlamda hala çok zor durumda ama o zamanlar garip bir hava vardı Türkiye'nin ekonomisi üzerinde. Cidden çok kötüye gidiyordu, kötü haberler geliyordu. Özellikle toplum nezdinde infial yaratan olaylar vardı. Biraz da 2002 Dünya Kupası'na benziyor aslında. İşte 99 depreminden sonra işte Galatasaray'ın UEFA Kupası kazanması gibi veya Türkiye'nin dünya üçüncüsü olması gibi aslında Türkiye'ye bir moral verdi. Türkiye'ye verdiği moralden dolayı da insanlar o başarıyı sahiplendi. O takımdaki herkesi sahiplendiler. O yüzden Filenin Sultanları biraz da Türkiye'yi kötü gidişatında sanki böyle bütün orman yanmış da yeniden açan bir çiçek gibiydi. O sebepten bence çok değerliydi Filenin Sultanları. Yani voleybol için değerli olmasından veya spor camiası için değerli olmasından çok Türkiye için değerliydi.
Guidetti'nin köy okullarına gidip Türkiye'nin çoğu yerini gezip aslında sporla ilgilenmeyen ama yeteneği olan insanları spora getirmesini çok başarılı buluyorum. Ve gerçekten onunla da çok gurur duyuyorum. Çünkü milli takımımızda da çok fazla etkisi var Guidetti'nin. Ve bu alttan gelen nesillerin de yine bu ruhla savaşacağını düşünüyorum.
Guidetti cidden her şeyden önce bir koç olmasından önce bence insan olarak çok iyi bir karakter. Çünkü neredeyse Türkiye'nin birçok bölgesini gezip yeni yetenekler aradı ve insanlara voleybol öğretti. Sporu tabana yayma konusunda bence çok başarılıydı yaptığı. Onun da belgeselini izlemiştim. Köy köy gezip insanlara voleybol öğretmesini, çocuklara, küçük kız çocuklarına voleybol öğretmesi beni çok etkilemişti. Guidetti'nin koçluk dışında, koçluk kariyeri zaten çok başarılı. Ama koçluk dışında insani yönü ve yardımsever yönü, kolektif yönü bence daha da baskın geliyor benim için.
Ebrar çok güçlü bir karakter. Ebrar güçlü bir karakter olmasaydı onca olan olaydan sonra ayakta duramazdı. Ve savaşmaya devam edemezdi aslında. Ebrar için de çoğu kadının sporla alakası yokken herkes bir birlik oldu. Aslında bu da bizim gücümüzü, ayakta durmamız gerektiğini gene burada sergiliyoruz. Sadece Ebrar için değil, başka birinin başına gelmiş olsa bile hep beraber kenetlenebiliyoruz. Yani milli duyguyu dediğim gibi burada da aslında bize fazlasıyla aşıladılar.
Bir takıma ait olmak aslında mükemmel bir duygu. Bunu takımın içindeyken anlayamıyorsun ya da voleybol oynarken anlayamıyorsun ya da bir takıma ait hissederken anlayamıyorsun. Asıl olarak bunu hissettiğin en büyük nokta bir takımdan koptuğun zaman, bireysele döndüğün zaman yaşıyorsun. Ben voleybolu bıraktıktan sonra yaklaşık <clears throat> 30 kiloya yakın kilo aldım ve bir türlü sürekli spora kendimi veremedim. Bunu sonra sonra fark ediyor insan. Aslında bir takım sporu yaparken bireysel bir spor olmadığı için hep bir takımla hareket ettiğini hatırlıyorsun. Yani bir antrenman yapmak için tekrardan bir takıma ihtiyaç duyuyor insan. Dediğim gibi yani insan ister istemez aslında takımın içindeyken bir takımın parçası olduğunu hissetmiyor ama ayrılınca bunun ne kadar büyük bir şey olduğunu, ne kadar büyük bir gereklilik olduğunu daha çabuk hissediyor, daha çabuk öğreniyor. Ben de ayrıldıktan sonra öğrendim, voleybolu bıraktıktan sonra öğrendim.
Gerçekten voleybolda bir sayı her şeye mal olabiliyor. Çünkü set sayısı olabiliyor ya da maç sayısı olabiliyor. Bir sayı kaybetmek gerçekten çok üzücü olabiliyor. Ama bunu takım halinde üstesinden gelebiliyoruz, birlikte aşabiliyoruz ya da birlikte toparlanıp tekrar ayağa kalkabiliyoruz. Tekrar mücadeleye devam edebiliyoruz.
Her takım arasında böyle bir şey vardır. Oyun esnasındayken kendini böyle tam böyle takımdan birinin ya da kendinin moralinin düştüğünü gördüğün anda bütün takım ortada buluşur ve birbirlerine enerjilerini katarlar. Hemen böyle maça dönerler, maça odaklanırlar.
Her sayıdan sonra birbirimize ya da sayı kaybettikten ya da sayı kazandıktan sonra birbirimizi tekrar yükseltebilmek adına, tekrar oyuna bağlayabilmek adına bir araya geliyoruz.
İl turnuvalarına çıktığımızda, ilçe turnuvalarına çıktığımızda biz de aslında kenetleniyoruz. Onlar gibi görünmez bağlarla birbirimize bağlanıyoruz. Ve bu şekilde onları kendimize örnek alarak devam etmeye çalışıyoruz. Aslında bir nevi biz de onları yaşatıyoruz.
Bir takım içerisinde bir takım oyununu sarf etmek gerçekten çok önemli. Çünkü takım oyunu birlikte nefes alıp birlikte nefes vermenin gerçekten çok önemli bir unsuru diyebilirim.
Sayı kaybetmek sahadayken çok zor bir şey. Sayı kaybedebiliyorsun, sayı almak daha da zor.
Yaklaşık yani bir seti, bir maçı kazanmanız için 75 tane sayı almanız gerekiyor. 75 sayıdan bir tanesini kaybetmek çok çok önemli bir şey olmamalı. 75 tane daha sayı, 74 tane daha sayı kalıyor önüne. Hadi iki hata yaptın diyelim, 73 sayı kalıyor. O yüzden çok büyük bir olay olduğu için yapılan çok küçük hatalarda kalmamak gerekiyor. Evet, çok çok etkili. Ama bir hataya takılıp kalmak diğer 75 sayıyı da götürüyor.
Antrenörümüzün bize aşıladığı, örnek almamızı istediği söz şuydu ki, insan kalbine en iyi gelen antrenman yere düşen birini elini uzatıp yerden kaldırmaktır.
Voleybolu diğer sporlarından ayıran en büyük özellik, aslında benim için üç büyük özellik var ama en büyüğü kesinlikle bir file olması, rakipleri birbirinden ayırması. Bu biraz ona centilmenlik katıyor. Rakipler birbirine hiçbir şekilde temas etmiyor. Arada bir file var. İkinci olarak çok iyi bir uluslararası organizasyonu var. FIVB cidden bu konuda çok iyi. Herhangi bir problem oluştuğu zaman veya bir ceza sistemi oldu, herhangi bir ceza olması gerektiği durumda direkt cezayı veriyor, kimseye müsamaha tanımıyor. Üçüncü olarak benim en çok net bir şekilde gördüğüm kesinlikle bir politikanın oraya bulaşmaması var. Politika oraya çok müdahale etmiyor çünkü çok fazla para yok. Bu onu çok diğer sporlardan biraz daha ayırıyor ve çok bilinen bir şey değil. Mesela futbolu herkes biliyor ama voleybolda herkes bilmiyor. Yani bu adam şöyle pas atıyor ya da şu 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 da şöyle vuruyor demiyor. Voleybolda öyle bir şey demek çok zor. Yani bu pası nasıl atıyorsun, nasıl yapıyorsun, işte çok iyi vurmuyor. Aslında öyle bir durum yok. O yüzden çok kişi bilmediği için biraz da onu özel yapıyor. Kendi, kendi kabuğuna çekilmesini sağlıyor. Ama tabii ki kendi kabuğuna ne kadar çekilirse çekilsin, voleybol neredeyse dünyaya açılmış bir spor ve Türkiye'de çok yaygın, çok beğenilen bir spor.
Voleybol çok güzel ve çok zevkli bir spor aslında. Evet, bu milli maçlardan sonra biraz daha fazla gelişmeye başladı ama öncesinde bu kadar önem verilmediğini düşünüyorum ben kendi açımdan. Ama milli takımımız dolayısıyla fazlasıyla önem verilmeye başladı ve bu şekilde devam etmesini umuyorum. Biz çok zevk alıyoruz voleyboldan. Spora hevesi olan herkesin başlamasını tavsiye ederim.
Buraya zaten yani şöyle bir şey söyleyebilirim. Bir oyuncu hiç kolay gelmiyor. Gerçekten. Kendi kendime saatlerce antrenman yaptığımı hatırlıyorum. Yani şöyle bir örnek vermek istiyorum size. Okuldan çıktığımda 2 saat okul takımı antrenmanı yapıyordum. Oradan direktmen çıkıp koşa koşa spor okuluna gidiyordum. Orada çalışıyordum. Akşam 7.30'da da kulübe gidiyordum. Eve 10'da 11'de dönüyordum. Yani günde 7-8 saat spor yapıyordum, voleybol.
Çok fazlasıyla şeyler kattı bana. İnsanlara karşı bakış açım değişti her şeyden önce. Spor yapan insanın daha fazla geliştiğini, ruhen ve fiziken, kültür olarak da aynı şekilde böyle olduğunu. Bana çok fazla şey kattı spor.
Çok özledim yani, yoruluyordum ama şu an keşke yine tekrardan başlayabilsem diyorum.
Aslında şu an her şeyin başladığı yerdeyiz. Benim için voleybol bu salonda başladı. Yetenekli bir öğretmenle, bilge bir öğretmenle birlikte başladı her şey.
O halde biz bütün çocuklar spor yapsın diyoruz. Ben gerçekten tıkanıyorum, konuşamıyorum.
50. yıl spor salonunda ne maçıydı o ya?
Siz soru sormanız gerekiyordu ama. Neyse. <laughs>
Nerede kalmıştık? <laughs> Ya hocam. Hocam.
Birazcık durdurun, ben biraz düşüneyim. Tamam. Aklımda bir
Saha içerisinde oyuncuların birbirine karşı gösterdikleri saygı, çalışma atmosferi diğer sporda konusunda farklı. Türkiye aslında
Sanırım bu soruyla cevap veriyor.
Evet.
Tamam, onu soruyorum.
Türkiye aslında şeye çok alışkın bir toplum. Yani dönemin.